Selam arkadaşlar. Evet, bir tane seçelim. Koç burcuyla devam ediyoruz. Evet, Koç burcunun aşk hayatına bakıyoruz. Bakalım Koç burcunun enerjileri neymiş? Şu an güncelde aktif olan enerjiler. Evet Koç Burcu, bir şeyleri olduracak olan sizsiniz. Bu durum size bakıyor. Onu söyleyebilirim. Kararsızlık ve şefkat konusunda sevecen bir tavır, acıyarak, koruyarak sevme durumu, anne şefkati. Yani bir şefkat göstermek konusunda kararsızlık yaşıyorsunuz diyebilirim. Belki şu anda güncelde olan ilişkinize karşı olabilir bu. Bu konuda kararsızsınız. Yani ilgi göstersem mi, tekrardan bir şeyleri yapmaya çalışsam mı, düzeltmeye çalışsam mı, yoksa kaçıp gitsem mi, bir şeyleri dönüştürsem mi diye düşünüyorsunuz sanki. Ki sanki sizi bekleyen şeyin de farkındasınız. Büyük ve güzel bir fırsat yakında sizinle dedi ya. Sanki onun da farkındasınız arkadaşlar. Zaten o yüzden düşünüyorsunuz derin derin ve kararsız enerjilerdesiniz. Şimdi tarotumuza geçeceğiz arkadaşlar. Bu arada niyete dahil olabilmek için kanala abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Evet. Kişisel açılımlar için açıklama kısmından bilgi alabilirsiniz. Oradan bana mail adresinden ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Başka ne söyleyebilirim? Evet, beğeni önemli. Algoritmada öne çıkmamız için. Gibi gibi. Tabii uyumlandıysanız arkadaşlar abone olarak takipte kalabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz. Şimdi tarota geçiyoruz. Koç burcunun aşk hayatıyla ilgili bakalım ne diyecek. Ya bunu emin olamadım.
Bunu böyle kabul edeceğim. Destenin altında kılıç onlusu var. Hiç hoş bir durum değil açıkçası. Bunu söylemek isterim. Bununla başlamak istiyorum. Ne yazık ki arkadaşlar. Burada bir kılıç şövalyesine, kılıç kralına, kralı mı bu? Kılıç kralına karşı müthiş bir savunma halindesiniz. Onu söyleyeyim. Hava grubundan birisi olabilir. İkizler, terazi, kova. Bu kişiyle alakalı korunma içgüdüleriniz devrede. Onu söyleyeyim. Kupa, ay, değnek dokuzlusuyla savunmadasınız bakın. Hatta size bakın teklif ediyor ama siz hiç böyle temkinli yaklaşıyorsunuz. Kendi değerlerinizi, kendi varlıklarınızı, işte kendi sosyal imkanlarınızı korumaya çalışıyorsunuz bu kişiye. Başka ne söyleyebilirim? Vallahi arkadaşlar burada Major Arcana kart, 2 tane kart çıktı ve bunlar 3 tane kart çıktı. Bir tanesi pozitif diyebilirim. Diğerleri düşündürücü. Ay kartı çıktı ve kule kartı çıktı. Kule kartı çok bariz bir şekilde aşk konusunun altına düştü. Yani yakın zamanda bir aşk sonlanabilir ya da sonlanmış olabilir arkadaşlar. Büyük bir farkındalıkla beraber. Ama bu kadersel bir müdahale olduğunu söyleyebilirim. Burada bunu görüyorum. Fakat siz burada kendi varlıklarınızla mutlu görünüyorsunuz ama karamsar tarafı çıkmış. Yani yalnızlık da koyuyor olabilir biraz. Hani yalnızlık konusunu biraz kafaya takıyor olabilirsiniz. Birazcık daha karamsar bir bakış açısına sahipsiniz ama yine de umudunuzu koruyorsunuz. Elinizde güvercin görüyorum. Bir tılsım prensi var. Bir tılsım prensi size bir teklifte bulunacak olabilir. Aşk konusunda işte dedim ya büyük ve güzel bir fırsat yakında seninle diye. Bu olabilir. Çünkü onun altında da yıldız var arkadaşlar. Sanki bu sizin için çok sevindirici güzel bir haber olacak. Ama bu Tılsım Prensi'nin suratı gizli şu anda. Suratı görünmüyor. Sırtı dönük. Yani bu kişinin gelmesi biraz zaman alabilir. Çünkü tılsım çıkmış zaten. Biraz ağır bir süreç olabilir. Ama çok şanslı güzel bir şey. Altta yıldız var.
Bu kişi her kimse yıldızınız gibi ya da yıldız değerinde bir haber getirecek olabilir. Ya da söz konusu olan bir ilişkiniz varsa bu ilişki düzelecek olabilir arkadaşlar. Bir de bir tılsım kralı var. Bu tılsım kralı ile alakalı çok şüphedesiniz. Durum çok belirsiz. Belki yeni tanıştığınız biri olabilir bu arkadaşlar. Siz de varlıklı görünüyorsunuz burada. Hani keyfiniz yerinde gibi görünüyor ama bu kişi sizin biraz kafanızı karıştırıyor. Onu söyleyeyim. Sanki bu güncel süreciniz, bu da yeni gelecek olan gibi. Buradaki tılsım prensi. Yaşı sizden biraz genç olabilir bu gelecek olanın. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar hayatınızda şu anda güncelde birisi daha olabilir. Bu da bakın, bu da kılıç kralı. Kılıç kralına karşı çok temkinlisiniz. Ne yaptı bilmiyorum size ama belki buna neden olmuş olabilir. Bakın kılıç onlusu zaten. Fakat bakın altında ne çıktı? Ardından bir güçlenme geliyor size. Hiç merak etmeyin. Hatta bu kule, bakın kule bu kişiden kaynaklı da olabilir. Onu da söyleyeyim. Hatta bu tılsım kralından kaynaklı da olabilir. Bu iki kişi sizin kafanızı karıştırıyor olabilir arkadaşlar. Sizi belirsizliğe sürüklüyor. Ama ben bu tılsım şövalyesinin, tılsım prensinin size bir yıldız olarak buraya etki edeceğini, pozitif etki edeceğini söyleyebilirim. Ama sanki bu yıkımdan sonra, bu maskelerin düşmesinden sonra böyle bir şey gerçekleşecek olabilir arkadaşlar. Bakalım hadis bu deste destek olsun bize. Resmen bu kişiden gitmek istiyorsunuz ama enteresan oldu. Şu anda anlattıklarım değişebilir biraz. Burada çıkanlarla. Ama çok da değişmeyebilir. Arkadaşlar bir kedimi yollayıp geliyorum. Arkadaşlar burada değnek dokuzlusunun yanında uçak çıktı. Altta da kılıç kralı bir kutlama çıktı. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Siz bu kralla evlenecek misiniz bilmiyorum ama sanki son anda bir uçağa binip kaçma durumları olabilir. Biraz Türk filmi gibi oldu ama <laughs> sanki şey diyorsunuz, yok ben yapamayacağım. <laughs> Böyle bir durum var çünkü bakın bu kılıç kralı aslında size sevindirici bir haber getiriyor yani. Hatta bir kutlama durumları gerektirecek bir haber getirecek sanki. Siz de bu haberi duyduğunuzda bir savunmaya geçeceksiniz. Diyeceksiniz ki ben bir gideyim.
<laughs> Uçak varsa uçağa atlayıp gidiyorsunuz arkadaşlar. İlla uçak değil ama uçak çıktı burada. O yüzden uçak uçak deyip duruyorum. Yani seyahate çıkmak, uzak mesafeler, yer değişikliği, uzaklara gitme isteği. Kaçıp gidesiniz gelecek yani. Ne dediyse bu. Çünkü sizin kafa karışık burada. Görüyoruz onu zaten. Belki de bu kişi size ciddi bir teklifte bulunacak. Siz bunu çok böyle garip karşılayacaksınız. Ve gitmek isteyeceksiniz gibi gibi. Bu arada para geliyor galiba bana. Evet. Dümen dedi. Kupa asının üstüne. Direksiyonun başına geçmek, kontrolü ele almak. Arkadaşlar. Demek ki bu yaşanmış bir şey. Bakın bir yıkıma uğramış olabilirsiniz. Bir maske düşmüş olabilir. Önemli. Hani kadersel bir süreç olarak bu karşınıza çıkmış olabilir. Aşk konusuyla alakalı. Siz bu aşkla ilgili, söz konusu aşkla ilgili dümenin başına geçiyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Artık diyorsunuz bu aşk konuları benden sorulur. Kimse benim aşkıma saldıramaz gibi gibi. Böyle kendinizi bir korumaya alıyorsunuz. Dümeninizin hani araba kartı vardır ya. Öyle bir direksiyonun başına geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu yıkımdan sonra bakın ne geliyor. Zaten burada da güvercin var. Burada da güvercin var. Barışmak, iyi niyetle yaklaşmak, hayırlı haberler. Yıkımdan sonra bir barışma durumları yaşanabilir. Sanki bakın. Sanki bu kılıç kralı sizinle barışmak isteyecek olabilir arkadaşlar. O yüzden siz de savunmadasınız. Çünkü neden? Sizi yıkıma uğratmış bu kişi olabilir ama bu durumu yaşatan tılsım kralı da olabilir. Onu söyleyeyim. Bunların hiçbiri siz değilsiniz. Siz şu değnek dokuzlusundaki adamsınız yani şeyi tutan. Burada böyle bir durum var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kontrol sizde ama zaten sihirbaz ve aynada da bunu gördük. Güncel enerjilerde. Kelebek çıktı. Bakın adeta bir dönüşüm geçiriyorsunuz ve kendi değerinizin farkına varıyorsunuz. Kendi değerlerinizin kıymetini biliyorsunuz. Kendi varlıklarınızla, ailenizle mutlu olmasını biliyorsunuz. Burada kelebek çıktı. Kupa tılsım dokuzlusunun üstüne olgunlaşmak, dönüşmek, hayatında ciddi değişimlerin yaşanması diyor. Gelelim bu tılsım kralına. Bu tılsım kralında bir ay enerjisi var arkadaşlar. Bakın tılsım kralı kimse, oğlak, boğa, başak aklınızda bulunsun. Ay enerjisi var bunda. Öyle söyleyeyim. Hatta bu sizin yıldız gibi parlamanıza da engel oluyor olabilir. Çünkü üçü birden çıktı. Onu da söyleyeyim. Sonuçta ay güneşin, ay yıldızın daha büyüğüdür. Hani daha etkilisidir. Bunda akılda bulundurmakta fayda var. Her ne kadar öyle olsa da arkadaşlar burada bir unicorn enerjisi çıktı. Masumiyet, saf, iyi niyetli yaklaşımlar. Yani bu adam bu ya da bu kadın, adam ama bu kimse size kendince iyi yaklaşıyor ama sizin sürecinizi belirsizliğe sürüklüyor olabilir arkadaşlar. Bakın yıldız gibi parlamanıza da engel oluyor olabilir.
Burada bakın yıldız kartının yanına içinden geçenleri söyleme arzusu, istediğin şeyi kolaylıkla dile getirmek, arzu hali bildirmek. Siz bir şeyi ilan ettiğinizde ya da size bir şey ilan edildiğinde yıldız gibi adeta parlayacaksınız. Yıldızınız parlayacak yani. Hatta bu konu neyle alakalı biliyor musunuz arkadaşlar? Buradaki Tılsım Prensi ile alakalı. Tılsım Prensi gelecek, saklı kalbini açacakmış size. Diyecekmiş ki ben kalbimi kapatmıştım. Duygularımı gizli yaşıyordum ama artık söyleme vakti, bunu sana sunuyorum diyecek. Bu beyandan sonra siz adeta yeniden doğacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Şimdi eril dişil bölümüne geçelim. Aşk hayatınız güncel enerjilerde bu şekilde. Koç burcu için dişil enerjisiyle başlıyoruz. Bakın nasıl mesaj iletecek, neler söyleyecek dişil enerjisi Koç burcuna. Şu ikisi döndü, kabul etmek istedim. Yansıma. Ben senim, sen bensin, biz birbirimizin aynasıyız dedi dişil enerji. Suskunluk senin hazır olmanı sessizce bekliyorum dedi diğer mesajında. Son olarak da Biznillah benim için en güzelini, benim en yüksek ardımı hayrıma yaratan Rabbime şükürler olsun. Biraz bekleme enerjisinde dişil enerjiniz arkadaşlar. Fakat bir ayna etkisi olduğunu düşünüyor aranızda. Yani birbirinizi tamamladığınızı düşünüyor diyebilirim. Güzel, fena değil. En azından dişil enerji kendi içsel huzurunu sağlamış. Kendi kendine de mutlu diyebiliriz. Evet. Bakalım eril enerji ne diyecek? Şu elime takıldı. Bunu almak istiyorum. İlk kart. Sana karşı koyamıyorum, senden gidemiyorum da. Ben kendime güvenmiyorum. Başlayıp bitmesi mi yoksa başlamadan bitmesi mi daha iyi? İkimiz için bilemiyorum. Biraz zaman verin arkadaşlar buna. Yine kafalar karışık eril enerjide. Bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Benden kendimi zamanla keşfedip ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmem beni kaçırır dedi. Son olarak da arkadaşlar, seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Ki bu mesajlar beni bazen böyle bam telime basıyor, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Seni seviyorum diyorsam seviyorum. Bu nasıl ya? Bu nasıl bir kabalık ya? Maço. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Bak sen. Bak bak bak. Yine bam telime basıldı. Benim de Mars'ın koçu arkadaşlar. Çıldırıyorum böyle şeyler görünce. <laughs> Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder. Hayda <laughs> diyelim. Evet arkadaşlar, mesajlarınız bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir açılımı. Bu tarz videolar devam edecek. Bakın altta bir mesaj geldi size. Seni arayacağım diyor eril enerjiniz. Aklınızda bulunsun. Yakın zamanda bir iletişim gerçekleşebilir. Evet arkadaşlar. Desteğinizi bekliyorum içinizden gelirse. <clears throat> Buradayız. Hazırız. Nazırız. <laughs> Hoşçakalın.